Ha.
İki kayıtta akıyor şu anda.
Tamam. Junior bir de resim çeksinler böyle.
Tamam. Ben çekerim onu.
Ha tamam. Sen de ol.
Ha, ben de tamam.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beklenen gün geldi çattı. Uzun zamandır görüşüyoruz, konuşuyoruz. Projemiz kısaca özetlemem gerekirse Şehrin Simgeleri. Şehrin Simgeleri projesinde her yıl yenisini yapacağız ama bu şehrin simgelerinde senin çok yakın bir dostun olduğunu da biliyorum. Onunla başlayacağız sohbetimize. Birkaç ismimiz daha olacak, onları da soracağım sana ama ilk olarak Silivri ile nasıl tanıştın diye sormak istiyorum. Oradan başlayalım.
Yıl 1977 idi. Zeki Kilim var. Silivri'dekiler tanır, Silivri'nin yerleşik insanı. Zeki Kilim'in babası rahmetli Nazım Kilim inşaat müteahhidiydi. Orduluydu. Babam da Ordulu inşaat ustasıydı. Silivri o zaman çok bakirdi. Yani iki katlı, tek katlı toprak evlerin olduğu bir Silivri'ydi. Böyle yapılaşma yoktu. Hatta sülüklü falan, harmanlık falan, hatta alt geçitten öbür tarafa geçmeye korkardık. Şu anda konutların olduğu bölgeye kolay kolay geçmezdik. Hani köpekler var falan diye. Geçer geçmez de solda çeşme vardı zaten. Orada çok top oynadık. Sadece top oynamaya giderdik oraya. Tabii inşaat işi olunca Zeki Kilim de solcuydu. İyi bir devrimciydi o dönem. Sağ sol vardı. Akrabayız. Zeki genelde bizim evde kalmayı tercih ediyor. Gerekçesi şu, ben sağ görüşlüyüm. Bir baskın ya da herhangi bir şey olursa illegal kitaplar falan benim evde saklanıyor. O halkın kurtuluşundan, Ali Korsan da kurtuluştan. Bunlar işte çay bahçesinde falan şey yapardı, tartışırlardı işte. Şu Lenin böyle diyor, Stalin böyle diyor, yok sizin kaynak kitabı tanımıyoruz, o diyordu onun kaynak kitabını biz tanımayız falan. Böyle tartışmalar yaparken Ali Korsan'la tanıştık. Kimyamız tuttu, aynı sana sahip çıktı gibi bana sahip çıktı. Birlikte olmaya başladık, birlikte gezmeye başladık. Ondan sonra bir ara o ailesiyle ters düştü. Ben de babam beni inşaatta çalıştırmasın diye Malik Baba kampına çadır kurduk. <laughs> Yaklaşık 3 ay gece gündüz orada kaldık ama Malik Baba kampı tıklım tıklım. O zamanlar hava mı çok sıcaktı, Silivri mi farklıydı bilmiyorum. Yani sahilde müthiş bir çadır turizm vardı. Yani ikinci bir çadır koyacak yer yoktu o kadar. Şişlilerden, İstanbul'dan gelen bir sürü çadırcı vardı. Orada da şansımıza Şişli'den bir muhasebeci vardı aile. Bizi çok sevdi. Yemekler onlardan, kahvaltılar onlardan. Bizde para yok, pul yok. Volkan Tuğla'da oynuyorum. Volkan Tuğla'daki şortumu deniz şortu yapıyorum aynı zaman. Öyle bolluk da yok. Yani istesen de envai çeşit Nike, Adidas mayolar alma şansın da yok. Kıtlık var ülkede. Neyse orada kaldık Ali ile 3 ay boyunca.
Biz bazen şeye gidiyoruz, limana gidiyoruz sabah çok erken saatlerde. O saatlerde bereket olsun diye sabah erken gidenlere bir tenekeye yakın balık veriyorlar. Biz o balıkları alıyoruz, geliyoruz kamptaki Şişli'deki muhasebecilere veriyoruz. Yani sanki parayla almış <laughs> havası vererek bir teneke balık en az 3 kere yiyoruz orada. Öyle çok güzel bir 3 ayımız geçti. Eğlenceli, şamatalı falan. İşte o fotoğraf da, gitarlı fotoğrafımız da öyle zayıf dağ gibi fotoğraflar da onunla ilgili. Tabi bu arada Ali çiftçilikle de uğraştığı için tarlaya gidiyoruz. Şeyde değirmen durağında çok karpuz sattım. Şeyi bana bırakıp, tezgahı bana bırakıp gittiği oluyordu. Karpuz satıyorduk. Bostan tarlasına gidiyorduk. Salatalık topluyorduk. Böyle çok keyifli bir geçmişimiz var Ali'yle. Malik Baba kampından sonra bir trafik hikayemiz var ki inanılmaz bir TEM otoyolu ile ilgili hikaye. TEM otoyolu, şu anki TEM otoyolu bitmiş ama açılmamış. Tabii Silivriler ve yöre insanı şu anda da olduğu gibi, şu anda yabancılar bilmiyor ama şu anda Çatalca'dan ileriye kadar gidebiliyorsunuz, Yavuz Selim'e kadar. Onun gibi bomboş bir TEM otoyolu. Biz kestirmeden gelelim diye girdik TEM otoyoluna. Ama incin at koşturuyor. Bizden başka araba yok. Bilen de yok yolu. Bizde de bir taka bir Anadolu kamyonet var. Ya giderken takır tukur bir ses geldi. Bir baktım bir tekerlek fırladı gidiyor. Ali dedim, bu tekerlek ne ya? Ulan dedi, bu araba sallanıyor, bizim tekerlek olmasın. Arabayı <laughs> sağa çektik. Ben koşuyorum tekerleğe ama yol hafif bir eğili. Ya böyle bir şey yok. Tekerlek ne yana devriliyor ne bir şey. Tekerlek gidiyor, ben koşuyorum. Tekerlek gidiyor, ben koşuyorum. Herhalde bir 500 kilo, abartı olmasın, bir kilometrede tekerleği yakaladım. Refüje devrildi, durdu. Aldım, omuzladım, geliyorum ben. Geldik ama o dönemler cep telefonu icat edilmemiş. Kimi arayacağız? Yardıma kime çağıracağız? Kaldık şeyde. Hava kararıyor. Ne yapacağız? Dedim ki ya şu refüjlerde vidalar var dedim. Şunu bir sökelim. Belki dedim şeye, janta uyar. Söktük, tam uymadı ama yani 3-4 tane tutturduk. Ondan sonra herhalde bir 15-20 kilometreyi biz 1,5-2 saatte geldik birinci vitese. Çünkü her an tekerlek bir daha fırlayabilirdi. Korka korka geldik. O araba bir gün de gene böyle bir sanayide yandı. Araba <laughs> yanmaya başladı. Kum mum toprak ne varsa <laughs> Ali ile söndürmeye çalışıyoruz. Gücü ona yetiyor. En son dedi ki ya bak dedi, çay bahçeleri çok var burada, kiraya veriyorlarmış. Dedim ya biz dedi, ben dedi gezeceğim sahilleri, çay bahçesi işletir miyiz? İşletiriz dedim. O zamanlarda bölgenin tek yürü bakış gazetesi var.
Ahmet Hakan var. Ahmet'ten izin istedim. Olmaz dedi. Benim dedi yazın ihtiyacım var dedi. Gidemezsin dedi. Vallahi gitsen de gitmesen de ben dedim evleneceğim. Bu çay bahçesi ihtiyacımız var. Ben gitmek zorundayım. Neyse Ali dedi ki Gençler sitesinin çay bahçesi aldım ama dedi. Marketi istemiyorum. Marketle paket veriyorlar dedi. Ne yapalım dedi. Vallahi marketten dedim yani çok işlemez. Bir de market sıkıcı bir iştir yani. Sürekli insanlar bir şey ister. Hiç dinlenemezsin. Yorucu bir iş dedim. Ama paket böyle dediler. Bizim şimdi Şaban Çağlar arkadaşımız var. Çay bahçesini aldık. Şaban'ı çağırdım. Dedim ki ya bak dedim bu direkler bütün romantizmi mahvediyor. Bu devletin direklerindeki dedim lambaları nasıl kapatırsan kapat dedim. Çıktı o direğe kapattı. Ondan sonra dedim, yer altında lambalar var. Bunlar yanmıyor dedim. Bunları müziğe ayarla. Müzik çaldığında lambalar dans etmeye başlasın dedim. O zamanlar çok popüler değil. Yaptık. Romantik bir hava yaptık. Abi yıkılıyor ortalık. Yani her akşam tıklım tıklım çay bahçesi. Tuttum ne yapılabilir diye maskeli bola falan yaptık. Ondan sonra mantı günü, döner günü, işte bilmem ne günü falan derken patladı çay bahçesi ama yönetimden şikayet üstüne şikayet. Adamlar haklı olarak diyor kardeşim diyor biz buraya kafa dinlemeye geldik, siz burayı diskoya çevirdiniz. Lanet olsun diyor, gidin diyor. Biz de gitmeyiz diyoruz yani bizim sözleşmemiz var. Ondan sonra oradan bir noktadan sonra bizim de kontrolümüzden çıktı. Yani kimin ne aldığı belli değil, gelen giden belli değil. İzdiham var. Çay bahçesi her gün yüzlerce insan geliyor gidiyor. Bütün sahil toplandı oraya. Küçücük bir çay bahçesine. Neyse 3 ay işlettik. Tabii bir dahaki dönem vermedi. Oradaki açık hesapların çoğu da bize vermeyince geri iletişim kuramadık. Yüz yüze alman gerekiyor. Cep telefonu gibi bir nimet yok. Orada ne yaptı? Çok da iyi geçmedi yani maddi olarak. Çok kazanmamıza rağmen o olaylardan dolayı iyi geçmedi. Sağ olsun Ali okula giderken bunu vurgulamam lazım. Bir gün o zaman böyle fason takım elbise falan yok. Recai Camcı rahmetli. Oradaki terziye diktiriyorsun, kumaş alıyorsun. Ya dedik buradan Silivri'den kumaş almayalım. Bu Zeytinburnu'ndaki bir yerden kumaş alalım, diktirelim. Kumaş almaya param yok. Kumaşlar benden dedi. Ondan sonra gittik oradan bir takım elbise kumaşı aldık. Geldik burada diktirdik. İlk kez hayatımda keyifle uzun süreli giydiğim takım elbise oldu. Yıllar sonra Ali'yi aldım, götürdüm. Bir takım elbise aldım. Dedim ki bak çay bahçesinde de sana bir şeyin borcum var. Perde ve mobilya. Evlenirsen mobilyanı alacağım dedim. Ama maalesef o da senin gibi direndi bekar kalmaya. Bekarlık sultanlık dedi, evlenmedi. Hala o borcum duruyor. En sonunda artık evlenmekten ümidi kestim. İşaret ettiği birine o mobilya takımını vereceğim.
Onun dışında AK Parti Tülay Hanım eşim ilçe başkanı olduğunda kırmayıp hatır için geldi. AK Parti'de de bir dönem birlikte siyaset yaptık. Çok az kişi bilir. Sonra farklı görüşlerde de olsak iletişimimiz hiç kopmadı. Zaman zaman yoğun programlar fırsat bulursak görüşüyoruz. İyi bir çevreci. Yani sosyal hayattan hiçbir zaman kopmadı eskiden bu yana. Bundan rantı da yok. Yani hep cepten verdi zamanında. Şimdi diyebilirler ki çay bahçesi falan var ama ondan öncesinde biliyoruz. İyi, çok iyi niyetlidir. Herkese yardımcı olmaya çalışır. Ben kimseye kötülük düşündüğünü görmedim. Kavga dövüşü yanı yoktur. İçinden geldiği bir konuşur. Diplomatik konuşmayı şeyi falan bilmez. Usul adap aklına nasıl geldiyse paldır küldür konuşur ama o doğallığı da zaten onu Ali Korsan yapıyor. Yani bazı insanlar doğallık yakışır. Şimdi ben onun gibi konuşsam tepki alırım ama Ali Korsan dediğin zaman belli bir şablonu vardır. Ve insanlar onu o haliyle, o doğal haliyle sever, saygı gösterir. Yani şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Sorun varsa tekrar cevaplarım.
Bir de her daim aslında Çevre Derneği özelini değerlendirecek olursak abi, Çevre Derneği'nde Ali abinin daha önceki yaptığımız röportajlarda da aldığı eleştirilerden bir tanesi tek kişilik dernek şeklinde bir yaklaşım oluyor. Çok demokratik bir yönetim tarzı olmadığı söyleniyor. Bunun sebepleri de mutlaka var. Sen bu konuda neler düşünüyorsun?
Ya şimdi aslında sadece oraya özgü değil. Türkiye'de STK'lar, siyasi partiler, ilçe teşkilatı aklına ne gelirse gelsin, oranın başkanı başarılıysa o sistem yürüyor. Değilse biz de kolektif olan hiçbir şeyi yürütemiyoruz. Şöyle söyleyeyim, bir araştırmada okumuştum. 25 yıllık şirket sayısı sayılı bir ülkede bir isim değiştirerek ya da ortak değiştirerek devam etmişler. Oysa yurt dışında 300 yıllık, 200 yıllık şirketler var. Ortaklıklar var. Biz de ortaklık işini yürütemiyoruz. Ortak STK'yı da yönetemiyoruz maalesef. O STK'nın başkanı işte Fenerbahçe Galatasaray'dan da ot alabilirsin. Siyasi partilerden de işte bir Tayyip Erdoğan tek başına takım yani. Partiyi bir kenara koy, Tayyip Bey'i bir kenara koy. Al Tayyip Erdoğan'ı, AK Parti kalmıyor. Öyle bir yapı. STK'larda da başkan başarılıysa o STK öne çıkıyor. Başkanın yerine başka biri geldiğinde pat diye sönüyor. Aynı şekilde diyelim ki büyük kulübümüzün başına başarılı bir şey başkan geldiğinde işte Ali Şam başkan Fenerbahçe şampiyon geliyor, şampiyon yapıyor, gidiyor, efsane oluyor. Yani ondan sonra gelen aynı başarıyı yakalayamıyor gibi. İster istemez dönüyor şeye, tek adamlığa dönüyor. Çünkü tek adam zaman ayırıyor. İnanılmaz zaman ayırıyor. Yanındaki insanlar o kadar zaman ayıramayınca öne çıkıyor.
Ha belki buradaki yapıyı çok bilmiyorum. Çünkü buradaki yapıya, bu da belgeseldeki şey olmaması lazım belki ama eleştiri olarak söyleyeyim. Çevre derneği çok fazla belli bir zihniyetin temsilcisi konumuna getirdiler. Yani bunu yapmamalarına. Mesela atıyorum şu Boğluca Deresi olduğunda ilk teşekkürü Silivri Çevre Derneği etmeliydi bence. Ama bundan kaçındı. Eleştirileri yapıyor ama övgü pozisyonuna geldiğinde eğer sağ görüşlüyse yapmıyor. Bu çok yanlış. Bu da benim Ali Korsan'a eleştirimdir. Ben de Çevre Derneği'nin ilk yöneticilerindendim. Yani kurulur kurulmaz üye olduk. Hala da üyeliğim vardır. Hala da destekliyorum. Olumlu şeylerini like'larımızı yapıyoruz. Olumsuz şeylerimizde Çevre Derneği bir nevi kutsaldır diye eleştirilerimizi söylemiyoruz. Ya da yapmıyoruz. Birebir de yapıyoruz. Bu kadar yani söyleyebileceklerim.
Çok güzel abi. Bir diğer şehrin simgeleri projemize değerlendirdiğimiz isim cepler tam takır kurtar bizi Ercan Çakır sloganıyla <laughs> gönüllere kazınan Ercan abimiz. Onunla nasıl tanıştın, var mı?
Ercan Çakır'ı oğluyla ilgili yardım istediğinde tanıştım. Çok zeki bir oğlu olduğunu anlatmıştı. Yani o bölümlerini neler yaptığımızı tabii anlatmam şık olmaz, anlatmayacağım. Öyle tanıştık. Sonra her gördüğümüzde sarılır, sohbet ederiz. Ercan nevi şahsına münhasır bir kişilik. Ali Korsan gibi aynı ama inanılmaz, ne diyeyim, cesaretli, özgüveni yüksek. Bir takım partilerden aday oldu. Onun dışında sürekli bağımsız aday oldu. Yani bugün ben adayım diye ortaya çıkmak bile kolay bir iş değil yani. Cesaret işi, bırak maddi boyutunu. Önce cesaret işi. Herhalde Silivri'de özgüveni en <laughs> yüksek kişilerden biri diyebilirim. Takdir ediyorum. Yani başarılar diliyorum Ercan'a.
O da tek kişilik orada aslında.
Tek kişilik orada, evet.
Aracını da kendi kullanıyor, arabasını da kendi yıkıyor. İşte pankartlarını da kendi asıyordu. Şimdi son zamanlarda gerçi bir adaylığı artık söz konusu değil. O da değil mi? Oğlu eczacı olduktan sonra artık pes etti yavaş yavaş herhalde.
Pes etti diyorsun. Yani.
Ben çok teşekkür ediyorum abi. Çok keyifli hatıralar kaydettik.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olsun.
Kes kaydı.